Yani hayatı çözmek çok keyifli. Zaten hani bu, eee, şey somut olarak fiziki bedene v-, eee, geldiğimizde zaten hani bir şeyler öğrenmeliyiz, geliştirmeliyiz ya kendimizi. Ot ot sadece güzel giyin, gez, toz, para kazanmaya çalış değil ki. Hayatı keşfetmek çok keyifli, çok zevkli bir şey.
Hayatı keşfetmek lazım. Kesinlikle, gerçekten. Çünkü o sensin. Yani hayatı keşfetmek, kendini keşfetmek.
Şeye çok kilitlendim. Şunu biz mi çözsek, ne yapsak acaba cihazı üretebilir miyiz diye.
Neyi? Ha, o şeyi diyorsun değil mi?
Yani geçmişteki o frekansları, e, görsele çevirme hali olacak, net olacak.
A, olacak. Evet. Kesinlikle. Çünkü her şey şimdi ve bura burada oluyor. Kuantumun, eee, kuralı bu.
Ay ölürüm herhalde.
Yani, eee, şöyle söyleyeyim.
Yaşlandığımda düşünemiyorum böyle. Mesela o cihaz gelmiş evde, ben böyle çocukluğumu seyrediyorum ve istediğim dilimi.
<chuckles> Açıyorsun, film gibi o an her şey o zaman tarih de yeniden yazılır. Çünkü yalan yanlış varsayımlarla, ön yargılarla tarihler yazılmış. Ama ben gerçeğini göreceğim orada.
Of Allah'ım lütfen bir an önce olsun.
Yani, eee, her şey tekrardan, eee, hani derler ya, adil dediğimiz şey ortaya çıkacak.
Hadi bir keşfedin lütfen. Yani keşfedilmiş de somutlaştırın. Hı hı.
Yalan söyleyemeyeceksin. Her şey şimdi ve burada oluyor çünkü.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu konularla ilgisi olmayanlar bizim için deli diyorlardır.
Tabii canım, bunu zaten anlatırken film senaryosu gibi, eee, algılanabilir.
Tabii tabii. Hı hı.
Yani, eee
Ama ben hep şey söylerim. Şimdiki aklın olsa mesela şu bedeninle, şu zihninle bir anda Kanuni Sultan Süleyman'ın önüne ışınlandın. Ondan sonra dedin ki padişahım ya bir şey var. Ondan sonra uçuyorsunuz. İ-, e, işte ne bileyim, bir saatte İtalya'dasınız. Padişahım telefon var, istediğiniz yerle konuşuyorsunuz. Kafası kesile bu delinin değil, seni cadı derler yani.
Cadı derler. E, yakılmış zamanında işte. O engizi engizisyon, eee, mahkemeleri kurulmuş cadı diye.
Evet, evet. Mahkemelerindeki evet, evet.
Bilim insanlarını yakmışlar. Eee, eğer bilincin ka şimdi şöyle, eee, desinler.
E bize de deli diyorlar şimdi hocam. Desinler.
<chuckles> Yani çünkü çünkü, eee, senin kesinlikle senin bilinç yapında o deli desinler de var çünkü.
Desinler biz meditasyonlarımızı yapıp paralarımızı kazanalım da aşkı bulalım da. <chuckles> Tabii.
Onları bilmek zorundasın. Senin hayatında, eee, hep katman katman birtakım, eee, çelişkiler yaşayacaksın ki kendinin nerede olduğunu anlayasın diye.
Evet.
Bak gene bir yasa. Nerede olduğunu bilemezsin bilinç olarak yoksa.
Benim nerede olduğum da umurumda değil ki. Mesela ben hiç onu da takmıyorum artık. Artık.
Akıştasın.
Akıştayım. Mesela bende yaş mefhumu yok.
Evet.
Arada Instagram'da teyze falan yazıyorlar bana. O zaman aa diyorum ben herhalde biraz yaş aldım yahu. O ana kadar hiç anlamıyorum.
<chuckles>
Sonra bir bakıyorum İlknaz geliyor karşıma kocaman olmuş. Gerçekten zaman mefhumum yok benim.
Ama ne kadar güzel bir şey ya. Zaman mefhumu dediğin şey zaten senin yarattığın bir şey. O, hani, sabır dedikleri şey ne?
Zaman.
Zamanın olmadığı yer.
Evet.
Zaman koyarsan sabredemezsin.
Zaman koyma.
İşte bi bir
Mesela ben sana bir şey daha söyleyeyim. Ee, öyle bir yasalar var ki, mesela bir şeyin sadece üstüne odaklanırsan onun ağırlığını hafifletirsin.
Hı hı.
Ama bunun altına, üstüne, her yerine bak, kaldır, daha iki katı daha ağır olur. Şimdi hayatımızdaki problemler de böyle. Bir sorunu alıyoruz, önünü ar- analitik zihin devrede ya, önünü arkasını planlıyoruz, böyle olursa şöyle olur, amalar, acabalar, ama bu durumda olmaz ki, varsayımlar, ön yargılar. Ne yaptık o problemi? Dört, bir kitapsa beş kitap yaptım onu.
Katına çıkardık.
E şimdi hayatta e, bu şekilde sorunlarına yaklaşırsan o sorunları çözemezsin ki, normal. Dağ gibi yapıyorsun çünkü onu. Önünü, arkasını.
Daha kaotik hâle getiriyoruz.
Ben de diyorum ki bir sorun var değil mi? Bir sorun var, tamam.
Hı hı.
Güzel. O sorun ne? Çünkü senin bir zayıf noktan. O yüzden sorun. Çünkü tepki veriyorsun ona. Peki ne yapalım? Bunun sonucunda ne olur? Bu e, zayıf noktamı törpülersem e, ve sonucu şöyle olursa, şimdi bak dikkatimi artık ara yollara vermiyorum. Nasıllar, ne olacak, nasıl, acaba bu. Hayır, sonunda böyle olursa ne olacak? Vallahi kendimi daha iyi hissedeceğim, hafiflemiş hissedeceğim. Hayatım daha özgür olacak. Şimdi bak sonuca doğru girdim artık. İşte kuantum dediğimiz yasa bu. Sonuçtayım şu an. Tamam, şu an ben suyumu da içerim. Ee, sohbetimi de yaparım. Artık o sorunun çözümünü biliyorum çünkü.
Artık zaten sisteme devrettim onu.
Ve buradan çıktığımda stüdyodan bir telefon, ya Tuncay Bey o sorun çözüldü gibi. İşte hayat bu şekilde akmalı.
Hı hı.
Ama ben seninle konuşurken sorunlarıma odaklansam şu ana odaklanamıyorum. Bu sohbet iyi gitmiyor. Çünkü kafam sorunda. Yarın nasıl yapacağım, ne yapacağım? İnsanlar böyle yaşıyor işte hayatı.
Ama işte o odaklanmayı, eee, çözmek için de bir bilince varmak lazım.
Evet ama kesinlikle işte biraz diyorum ya, kendi üzerimizde çalış.
Ya, takma diyorsun. Ya, nasıl takmayayım yahu?
Hemen o. Yapamıyorum. Mesela nasıl takmayayım? Ben yapamıyorum mu? Veya işte
Mesela sevgilisinden ayrılan bir insan nasıl takmasın o durumu?
evet mesela diyorum ki ben mesela sevgilisinden ayrılmış, evet. O ilk insani tepkileri ben hoş karşılıyorum. Herkesin insani tepkisi vardır. Bir tepki verirsin, üzülürsün, bir iki gün ah vah çekersin ama o an kendini toparlayıp ya bir dakika ben neden bu kadar yaralandım? Bu insan neden benim bu kadar e, kötü hissetmemi sağladı? Demek ki bende bir şey var. Ayaklarının üstünde kalkmak zorundasın. Ve kendine özen, bakım göstermeye başladığın an ve yerde o hani peşinden koştuğun kişi var ya, senin hayatında olacak. O senin peşinden koşacak. İşte bu yasayı bir anlayabilirsek E, o zaman işler çok değişiyor.
Buyurunuz. Sor sor canım sor.
Ben kilo konusunda soracağım. Yani çok istemek ve kilo verememek neden?
Kilo. Evet, e, çok istediğin için veremiyorsun. <laughs> Onu da söyleyeyim. Çünkü istediğin şey senden kaçar, direnir. Şimdi bilinçaltın şöyle çalışıyor. Diyelim ki ben e, suyu çok içiyorum. Hani şimdi metafor yapıyoruz. Bu çok su sürekli e, beni kilo aldırıyor, değil mi? Tamam. Şimdi e, ne yapmam lazım? Suyu kesmem lazım. Şimdi benim e, günde on bardak su içerken bilinçaltım bedenimde e, işte kafadan atıyorum beş yüz kalori yakarken ben kendimi beş suya indirgedim, kıstım. İçmeyeyim ki kilo almayayım. O zaman bilinçaltı beş yüz kalori yakmıyor ki. iki yüz elli kalori yakıyor. E gene aynı kiloyu alıyorum. Şimdi bu şekilde zaten diyet programları da o yüzden çöküyor. Bir şeyden kendini feragat eder, kısıtlarsan, baskılarsan o bilinçaltında senin e, isteyip de zorla, irade dediğimiz şey giriyor ya, zorla yaptığını çok iyi biliyor senden. Senden önce biliyor, seni tanıyor. Düşün, senin hayatına yüzde doksan beş hakim o. Ve ne oluyor? Bu sefer o da sistemini kısıp seni bir şekilde yine o kiloda tutmaya çalışıyor. Çünkü o kilonun senin istemediğin bir şey olduğunu anlamıyor. Negatif anlamıyor. Sen negatifle pozitif arasında hiçbir yargı, sorgu yapmaz o. Sen ne yapıyorsan o kendi sistemini ona göre ayarlıyor. Burada yapacağın şu. Sen yine suyunu içeceksin. Kendini kısıtlamayacaksın. Ama e, yaklaşımın şu şekilde olsun. Bu çok enteresan bir şey. Biraz insanlara hani e, hurafe gibi geliyor ama bu suyun sana kilo aldırmadığına inanman lazım.
Su içesim geldi. Ben öyle yapıyorum. Vallahi öyle yapıyorum. Yiyorum yiyorum. Diyorum ki ya, ya aklıma bile gelmiyor ki onun bana kilo yapma durumu. Ay çok yedim şimdi kilo yapacak.
Kesinlikle bak.
Yok öyle bir şey aklımda.
Ben ne kadar yersem, işte kızım burada. Hamburgerini de yiyorum.
Çok güzelsin.
Etini de yiyorum. Ee, ne yani diyorlar mesela, hocam siz vegan mısınız? Hayır ya, her istediğimi yiyorum. Ben vegan olmaya kalkarsam kilo alırım.
Ayrıca vegan sağlıklı bir beslenme tarzı değil bence.
Kilo alırım çünkü kısıtlarım kendimi sevdiklerimden.
Evet.
Tatlıya bayılırım. bin dokuz yüz seksende otuz iki beden pantolon giyiyordum. iki bin yirmi beş otuz iki beden pantolon giyiyorum. Şimdi neden kilo almıyorum? Her şeyi yiyorum. A- ama yediklerimden haz alarak yiyorum.
Bilinçle kendini yönetiyor hoca yani.
Aman kilo yapar, aman kilo yapar dersem evet kilo yapıyor. Yani kendini nasıl programlarsan emin ol ki saat gibisin.